Evet, bugün çocukları Londra'ya götüreceğim. Hanım çalışıyor. Bugün ben ve iki tane çocuk Londra'ya gideceğiz. Bakalım bize kaça mal oluyor. Evet, çocuklar da geliyor. Are you ready, boys?
Yes, we're ready.
Let's go.
Evet, bir saatin sonunda Londra'ya vardık. Tam merkeze gittik. Saat 11.30 falandı. Bir bowlingle başladık. Biz de oraya gittiğimiz adettir bizde. <laughs> Bir bowling yaparız, sonra buz patentine geçeriz. Kişi başı 8 pound abi, çocuklar bowling'i çok sevdi. Bir sefer daha oynadık. İlk toplamda iki sefer, yani bowling'e 48 pound verdim. Burada ikisini mahvettim. Şöyle bir cool bir Ronaldo hareket yapayım dedim. <laughs> İyi. Sonra 2 saatin sonunda buz patentine geçtik. Onlar tabii ben şey yapmıyorum. Onlar oynuyor. Toplamda bize 10, 22 pound'a mal oldu. Sonra acıktık abi. Bir saat önceden açtım Nusret'e rezervasyon yaptırdım. Gittik oraya, çocuklar önce bir salata falan, birer kişi, hepimiz kişi başı bir salata yedik. Sonra onlar hamburger yedi. Hamburger çok güzeldi. Çocuklar da çok çok sevdi. Benim steak o kadar hoşuma gitmedi ama çocukların hamburgeri ben de biraz tattım. Şahaneydi. Sonra tatlı olarak çocuklar Türk dondurması aldı. Ben de baklava yedim. Toplamda bize 133 pound'a mal oldu.